Eko iklim toplantısını organize eden değerli arkadaşlar, sevgili gençler, konuşmama başlamadan önce hepinizi saygıyla selamlıyorum. Tabii eko iklim, çevre, çevre kirlenmesi, iklim sorunları deyince hepimiz şu soruları sormak, bu sorulara cevap aramak durumundayız. İnsanlık nasıl oldu da dünyayı bu kadar sorunlu hale getirdi? Yani yaşanmaz hale getirdi. Bildiğiniz gibi çok genel çerçevede tanımlamaya çalışırsak, çalışırsak insanlık tarihinde belli aşamaları birbirinden ayırt etmek mümkündür. Bunlardan birisi insanın tabiatla kurduğu ilişkinin en temel çağı ve binlerce yıl uzayan bir tarihsel dönem olan tarımsal çağdır. Okumayanlara tavsiye ederim. Alvin Toffler'ın üçüncü dalga dediği olay bununla ilgilidir. Yani birinci dalga tarımsal çağdır. Hans Freyer diye bir Alman iktisatçısı ve sosyoloğu bu ikinci dalga üzerinde daha çok durur ve kitabının adı da Sanayi Çağı'dır, Industrial Age. Sanayi çağı insanın on binlerce yıl, tam tarihini bilmiyoruz, tarih öncesi zamanı da var çünkü, süren tarımsal dönemdeki toprakla, tarımla ilişkili hayat süresinin arkasından yaklaşık iki yüz yıl önce yükselen sanayi çağının sorunlarını analiz etmiştir ve sorunlarını ortaya koymuştur. Tabii iki yüz yıl önce bütün insanlık için sanayileşmek çok büyük bir olaydır. Sanayi bütün yeryüzünü değiştirmiştir. Tabiatla insan arasındaki ilişkileri değiştirmekle kalmamış, insanların birbirleriyle olan ilişkisini değiştirmiştir. Sadece bununla kalmamış, toplumların birbirleriyle olan ilişkilerini değiştirmiştir. Düşünün, sanayi çağında iki büyük olay yaşanmıştır. Birisi sömürgeleşme, dolayısıyla gelişmişlik, az gelişmişlik sorunun ortaya çıktığı bir dönem. Diğeri ise emperyalizm. Bugün hala farklı şekillerde devam eden ve ülkeler arasında, toplumlar arasında eşitsiz ilişkileri üreten bir sistem. Dolayısıyla sanayi çağı çok önemli sorunları meydana getirmiş bir çağdır. Tabii Uzun süre görünmeyen ama şimdi işte bizim de burada üzerinde durmaya çalıştığımız esas tahrip edici gücü sanayinin tabiatla insan arasındaki ilişkileri bozmuş olmasıdır. Tabiatla ilişkiler arasındaki, insan arasındaki ilişkilerin bozulması derken neyi vurgulamamız, neyin üzerinde durmamız gerekir? Şunun üzerinde durmamız gerekir. Tabiat kendisini yeniden üretemiyor veya ya da tabiat dengelerini kurarak hayatını sürdüremiyor. Hayatın kaynağı olan işte su, hava, güneş, toprak arasındaki ilişki derin yaralar alıyor. Onarılmaz bir şekilde bozuluyor. Bu çok ciddi bir sorun. İşte yağmur dengesi bozuluyor. Biliyorsunuz kutuplar eriyor. Yağmur ormanları yok oluyor. Yağmur ormanları kendi kendine yok olmuyor. Yağmur ormanlarını insanlar, yani işte mobilya endüstrisi, kağıt endüstrisi e, tahrip ediyor, yok ediyor, paraya dönüştürüyor. Dolayısıyla tabiatın metalaştığı bir süreç başlıyor. Bu bir felaket. Tabii felaketi ne zaman fark ediyor endüstri? Endüstri felaketi kendi üretiminin tıkandığı noktalar ortaya çıktığı zaman fark ediyor. Yani üretimi devam edecek ama tabiat, hava kirleniyor. Bu hava şartlarında kentler, özellikle metropoller, dünyanın büyük metropolleri yaşanamaz hale geliyor. O zaman fark ediyor. Doğal kaynaklar tükeniyor. Daha yeni başka doğal kaynaklar üretmek üzere tabiatın bütün yerkürenin altını üstüne getiriyor. O zaman fark ediyor ki bunu sürdürmek mümkün değil. Bir anlamda bu aslında bir başka çağa girişin, başka bir çağa evrilmenin de göstergesi durumundadır. Nedir o başka çağ? Post-endüstriyel çağ. Bu post-endüstriyel çağın içinde birçok farklı şey var. İşte e, bilişim endüstrisinin yükselmesi, şimdi işte dijitalleşmenin ön plana çıkması ya bir başka ifadeyle bilginin egemen olduğu yeni üretim sistemleri, yeni toplumsal düzenler ve yeni çalışma ilişkileri. Benim özellikle üzerinde durduğum, çalıştığım, akademik olarak da e, üzerinde çalıştığım konulardan birisi emek ve sorunları. Emeğin endüstri toplumu içerisinde hukukunun korunması, sosyal politikalarla bunların düzenlenmesi, insanların varlıklarını gerçekleştirecek bir şekilde tabiatı ve insanı metalaştıran endüstri çağının sorunlarının nasıl aşılacağına dair, dair problemler ve problemlerle ilgili ileri sürülen tart- teorik tartışmalar ilgili arkadaşlar biliyordurlar. Bu bize yeni bir soruyu da getiriyor. Gelecekte insan ne yapacak? Hangi meslekler, hangi işler ön plana çıkacak?
Postendüstriyel çağın getirdiği düzenleme bu. Bununla ilgili. Nedir bunlar? Artık kol gücünün insan emeğinin yerini yerine geçecek, onları ikame edecek yeni vasıtaların ortaya çıkması, yeni araçların ortaya çıkması, yeni düzenleyici, düzenleyici mekanizmaların ortaya çıkması. İşte smart fabrikalar denilen yapılar, bütün işte e, robotlaşma, bütün bunlar bu yeni çağın önümüze koyduğu sorunlar. Bu sorunlar aynı zamanda insanın tabiatla yeni bir denge kurmasının da arayışını ifade ediyor. Ünlü iktisatçı Friedman bir tarihlerde Afrika ülkelerinden birisine iktisat danışmanı olmuş. Nobel iktisatçısı, Nobel ödülü almış bir iktisatçı bilen arkadaşlarımız vardır. Gittiği yerde şunu görmüş. İnsanlar büyük bir alanda toprak taşıyorlar. Neyle taşıyorlar? El arabalarıyla ve küreklerle toprakları dolduruyorlar. El arabalarıyla taşıyorlar. Friedman haklı olarak sormuş, demiş ki ya işte haberiniz yok mu? İşte greyderler, kepçeler, dev kamyonlar vesaire çıktı. Bunlara niye yaptırmıyorsunuz da insanlara kürekle, el arabalarıyla bu işi yaptırıyorsunuz? Tahmin edersiniz ki o ülkenin verdiği, sorumlusunun verdiği cevap şu. Efendim böylece istihdam yaratıyoruz. Friedman'ın cevabını bilen var mı aranızda bilmiyorum. Ama gençler hemen tahmin edebilirler. Şunu diyor. O zaman elinize yemek kaşığı alın, yemek kaşıkla, kaşığıyla doldurun bu arabaları, daha çok istihdam yaratırsınız. Yani bir çağ kapandı, artık kol gücünün, fiziki enerjimizin yerini alacak, onu ikame edecek başka araçlar, başka üretim araçları ortaya çıktı. Geleceğin toplumunda daha çok robotlar olacak, daha çok başka şeyler olacak. Ama hala temel sorun çözülmedi. Muhtemelen bu postendüstriyel çağın çalışma biçimleri de bu sorunları, yani iklimi, tabiatı, tabiat kaynakları, yeşili, insanların hayatını üretmesini sağlayan tabiatın doğal dengesini koruma konusunda hemen çözümler bulamayacak ve bu arayışımız devam edecek. Yani biz yeni mesleklerin ortaya çıktığı, yeni üretim ilişkilerinin ortaya çıktığı ve yeni çalışma biçimlerinin ortaya çıktığı bir çağın başındayız. İşte yaklaşık bundan yirmi sene önce Japonya'ya gittiğimde oranın ünlü iki otomobil markasının fabrikalarını gezmiştim. Sorum şuydu: Büyük fabrikalar, tabii otomobille geziyoruz. İşçiler nerede diye sormuştum. İşçiler bir salonda toplanmışlar. Hepsinin önünde o Japon kızlar küçük parmaklarıyla bilgisayarla bir şeyler yapıyorlardı. Erkekler de onların yanında başka şeyler yapıyorlardı. İşçiler bunlar demişlerdi. Koca fabrikada milyonlarca üretimi, yılda o zaman yüz bin küsür üretim yapan büyük ölçekli bir fabrikada çalışanların sayısının hızla azaldığını ve azalanların da bu tür işler yaptığını anlatmıştı bize oranın yetkilisi. Geleceğimiz böyle bir dünyaya doğru evriliyor. Bizim buna hazırlanmamız lazım. Tabii biz Türkiye olarak henüz bu işin başındayız. Yani hem endüstrileşme sürecini yaşıyoruz. İşte e, aylık ihracatımızın iki yüz milyara çıkma, yirmi milyara affedersiniz çıkması, yıllık ihracatımızın iki yüz elli milyar dolara aşması falan gibi heyecanlandırıcı şeylerden konuşuyoruz. Ama henüz daha Türkiye tarımsal toplum çağının hayat biçimini birlikte yaşıyor, sanayi, sanayileşme sürecinin sorunlarını birlikte yaşıyoruz ve dahası post-endüstriyel gelişmelerin, işte bu biraz önce bahsettiğim smart fabrikaların kurulduğu, sanayi odalarının desteklediği, KOSGEB'in desteklediği üretim biçimlerinin birlikte yer aldığı düzenlemelerle karşı karşıyayız. Buradan hızlı bir şekilde bilgi çağının, bilgi toplumunun şartlarına, onun mesleklerine doğru yürümemiz gerekir. Biz bakanlık olarak bu konuda gerekli destekleri yapıyoruz. Bizim İşkur'un gençlere yönelik bu yeni mesleklere dönük çeşitli alanlarda uyguladığı destek programları var. Bizim İŞKUR sitesine girerek gençlerimiz bu konuda bilgi edinebilirler ve taleplerini, o gençlerin iş hayatına katılması konusundaki taleplerini karşılıyoruz. Yeni bir çağın başında bu çağa güçlü girmemiz için artık eski mesleklerin yerini yeni üretim biçiminin ürettiği mesleklere doğru yönelmemiz lazım. Eğitim sistemimizin de bu kapsamda bir değişim geçirmesi zorunlu. Kısaca şunu söylemek istiyorum. Yeni bir durumla karşı karşıyayız. İnsanın tabiat üzerindeki ilişkilerinin değiştiği, bunun büyük sorunlara yol açtığı, tabiatın onarılmaz bir şekilde kendini yenileme kabiliyetini kaybettiği bir dönemden ders çıkararak insanlığın hızla bu eski tahripkar tabiatı metalaştıran bu anlayıştan uzaklaşması gerekir. Bu yeni çağın başında bizim de yeni bir yürüyüş, yeni bir yol haritası moda tabirle çizmemiz gerekir. Yeni bir geleceği yaratmak ancak bu yenilikleri üretecek bir üretim düzenini, bir çalışma biçimini, yeni meslekleri ve yeni bilgi donanımlarını edinmekle mümkün olduğunu belirtmek istiyorum. Sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.